Arkadaş ben anlamadım. Nasıl bir bulut bunlar böyle? Gece saat 03:41. 16 Mart. Bakar mısın? Plazmaya bak. Bildiğin plazma. Bak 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 bak. Bak. Şurada özellikle ya bak şu çatının olduğu tarafta orada pembemsi olmuş artık. Yani veriyorlar bir şeyi İzmir'in üzerine bak. Ben söyleyeyim size arkadaşlar. Böyle bir rezillik yok ya. Bu nasıl bir şey böyle ya? Gece saat 3:41, 16 Mart 2020. Yatmadan önce bir havaya bakayım dedim. Böyle pembe bir bulut gördüm burada. Şu bulut. Ne oluyorsa burada. Bak burada pembe.